Hocam günlük hayatta inşallah, maşallah kelimelerini sıkça kullanıyoruz. Tesbih çektiğimizde ise Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyoruz. Bu kelimelerin manaları nedir acaba?
Çok güzel bir sual Ahmet Asımcığım. İnşallah kelimesi Allahu Teala dilerse bu iş olur manasına gelir. Mesela bir arkadaşımıza yarın geleceğim inşallah derken şunu kastetmiş oluruz. Allahu Teala dilerse ve isterse gelirim, dilemezse ve istemezse gelemem gibi. Maşallah ise bu Allahu Teala'nın dilediği ve ihsan ettiği şeydir manasına gelir. Sıra arkadaşımız yeni bir kalem almış, ona hayırlı olsun demek için hemen maşallah deriz. Allahu Teala ihsan etmeseydi bu kaleme sahip olamazdın demek isteriz. Namazlardan sonra söylediğimiz tesbihatların manalarına gelecek olursak, 33 kere söylediğimiz Subhanallah, Allahu Teala'yı noksan yani eksik kusur olan şeylerden tenzih ederim, uzak tutarım manasına gelir. 33 kere söylediğimiz Elhamdülillah da hamd Allahu Teala'ya mahsustur manasına gelir. Son olarak yine 33 kere söylediğimiz Allahu Ekber ise Allahu Teala en büyük manasına gelir.